Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Son 28 günde 16.400 benzersiz izleyiciden 3900'ü yeniden kanalımı ziyaret etmiş arkadaşlar. Ama benim 2160 abonem var. Lütfen kanalımı tekrar tekrar izliyorsanız, fikirlerimi uygulamaya değer buluyorsanız lütfen abone olun. Bu videoda MSÜ'de 62.000 olan sıralamamı 50 gün gibi bir sürede nasıl 43.000 TYT'ye çektiğimi anlatacağım arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. MSÜ'deki genel sıralamanız TYT sıralamanıza eşittir. Yani MSÜ'deki eşit ağırlık sayısal sıralamanıza bakmayın. Genel sıralamanız orada önemli olandır. TYT ile kıyas yapabileceğiniz sıralamadır. Şimdi kendi yaptıklarımı anlatmaya geçmeden önce piyasada gördüğüm bir hatayı söylemek istiyorum arkadaşlar. Derece öğrencileri kendilerinin yaptıklarını anlatıyor ve bazı öğrenciler sadece tek doğru buymuş gibi, onlara en uygun olan buymuş gibi, kendileri de aynı seviyedeymiş gibi derece öğrencilerinin dediklerini uygulamaya başlıyor. Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. Mesela ben MSÜ'den 62.000 gibi bir sıralamayla ayrıldım. Ama TYT Türkçe'de bir sıkıntım yoktu. Dil bilgisini halletmiştim. TYT Matematik'te branş denemelerinde zaten 30'un üstünü görüyordum. Sosyal zaten hani ortalama genel kültürü olan bir insan 15 üstü yapıyor. Fende sadece biraz eksiğim vardı. O yüzden ona göre bir ilerleme yaptım. Ama eğer ki sizin matematiğiniz eksikse, ki her videomda belirtiyorum zaten. Matematik bu işin kilidi. Matematik olmadan hiçbir şey olmaz. Branş denemesine ağırlık vermelisiniz arkadaşlar. Türkçe'de mi eksiğiniz var? Türkçe branş denemelerine ağırlık vermelisiniz. Şimdi benim gibi sıkıntıları olan arkadaşlara, özellikle eşit ağırlıkçılara, eğer sayısalcıysanız fende bir sıkıntınız yoktur diye düşünüyorum. Neler yaptığımı anlatacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle kolay bir genel deneme aldım. Yani nispeten kolay sayılabilir. Bilgi sarmal pusulayı aldım veya siz kontrol denemesini de alabilirsiniz. İlk denemesini çözdüm. 81,5 net geldi. Dediğim gibi çok fazla bir konu eksiğim yoktu. Sadece fende konu eksiklerim vardı. 81,5 gelince açtım, baktım nereden en çok soru kaçıyor? Fenden kaçıyor. Kimya ve biyolojiyi toparlamaya başladım. Yani bir soru bankası çözdüm bunlardan. Öyle olunca kimya ve biyolojideki çoğu konu eksiğimi de kapatmış oldum. Kapattıktan sonra çözdüğümde 87,5, 89 o civarlarda TYT netim gelmeye başladı. Bundan sonrası için Genel deneme sıklığı çok önemli arkadaşlar. Bence haftada bir tane ideal. Şu an için. Son düzlüğe girdiğimizde, artık son 30 güne girdiğimizde haftada 2'ye, haftada 3'e çıkarabilirsiniz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, düşüşler, yükselişler çok normal TYT'de. Yani bir sınav 70, bir sınav 100 yapabilirsiniz. Olan bir şey, ben de yaptım. Çok fazla moralinizi bozmamanız gerekiyor. Onun yerine zaten şunu da yapın. Yani sadece TYT ağırlıklı bir çalışma yapmayın. Eğer siz konuları bildiğinizi düşünüyorsanız genel hatlarıyla genel denemeye geçin. Sadece genel denemede tekrar yapmış olun. Yani sonuç olarak dediğim gibi bu 20 hatta 21 gün diyelim. Haftada bir deneme çözeceğimizi varsayarsak o 21 günlük sürede genel seviyenizi görün. Kaç net yaptığınızı görün. Yani 3 deneme zaten bunun için yeterli olur. Aritmetik ortalamasını alın. Bakın kaç net yapıyorsunuz. Ve o 3 denemede de özellikle kaçan bir konu varsa, özellikle paragrafta bir sıkıntınız varsa, problemlerde bir sıkıntınız varsa onun üzerine gidin. Tabi paragraf ve problemde olmak zorunda değil. Eğer 3 denemede de üslü sayı kaçtıysa bir üslü sayı konu çalışması yap, konu tekrarı yap. Keza kümeler için de geçerli, başka matematik konuları için de geçerli, fenden konular için de geçerli. Eğer eksik 3 denemede de yanlış yaptığın bir konu varsa bunun konu tekrarını sağla. Genel seviyeni gör. Daha sonrasında kalan 39 günde 3 günde bir, 2 günde bir TYT denemesiyle birlikte hız kazanman gerekiyor. Peki bu hız kazanmayı nasıl sağlayabiliriz arkadaşlar? Çözüm teknikleri burada çok önemli. Ben nasıl çözüyordum? Ben ilk önce Türkçenin 20 sorusunu çözüyordum. Türkçenin ilk 20 sorusunda dil bilgisi sözcükte anlam ve cümlede anlam vardır arkadaşlar. Paragrafa hiç girmez. Sonrasında matematiği çözüyordum. Sonrasında feni çözüyordum. Sonrasında Türkçenin kalanını çözüp sosyali 5-10 dakikada sosyali halledip çıkıyordum. Önce bir çözüm tekniği bulun arkadaşlar. 2-3 denemede bunu uygulayın. Bakın size yararlı oluyor mu? Genel olarak derece öğrencilerinin taktiğini de ben size söyleyeyim. Türkçe matematiği ilk ikide çözerler. Sıralaması önemsiz. Matematiği ilk çözen de var. Türkçeyi de ilk çözen var. Genellikle derece öğrencileri böyle yapar. Aklınızda bulunsun. Tabii matematiği sona atıp başarı kazananlar da var. O kişiden kişiye değişir. Sonra şu taktiği de uygulamıştım arkadaşlar. Denemeye evde çözdüğüm için 135 dakikaydı biliyorsunuz. 120 dakika süre veriyordum. Azaltabilirseniz daha da azaltın. 105 dakikaya kadar düşürebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizin sınavınız 165 dakika ama Geçen sene üretilen denemeler 135 dakika formatına üretildiği için bence 105 dakika vermenizde bir sakınca yok. Ayrıca şu taktiği de vereyim arkadaşlar. Sevgili Muratcan Kocakulak'tan aldım bu taktiği. 135 dakika çözün. Sonra artı 30 dakika verin. Kırmızı bir kalem alın elinize ve 165 dakikayı kırmızı kalemle tamamlayın. 30 dakika boyunca kırmızı kalemle çözün. Sonra bir 135 dakika netinizi yazın, bir de 165 dakika netinizi yazın. Arada çok fazla fark varsa başka hızlanma teknikleri de deneyebilirsiniz. Bunların başında ne gelebilir? Turlama tekniği. O da sevgili Muratcan Kocakulak yeni bir video çekmiş. 3D üzerinde anlatıyor. Gerçekten müthiş bir anlatım sunuyor bence. YouTube Türkiye'deki en yararlı YKS videosu falan olabilir. Ama şunu da belirteyim. Kendinize eğer çok güveniyorsanız, hiç konu eksiğim yok diyorsanız matematikte turlama tekniğini kullanın. Yoksa size çok bir yarar sağlamaz. Dediğim gibi arkadaşlar, hızlanmak istiyorsanız ya dersleri yer değiştireceksiniz ya da turlayacaksınız. Sorularla fazla uğraşmamayı öğrenmeniz lazım. Bu soruyu ilk aşamada mı çözeceğim, son aşamada mı çözeceğim? Bakar bakmaz anlamanız gerekiyor. Şunu da belirteyim. Lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Beni çok motive ediyorsunuz. Sorularınız olursa aşağıda yanıtlamayı çok isterim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.